Selamlar. Bugün sağlıkla ilgili ikinci bir kısa video çekeceğiz. Şimdi ben sana tekrar dönmek istiyorum. İlk
Evet, <laughs>
videonun devamı olarak yani
benim bir tekzip yayınlamam gerekiyor. <laughs> Şimdi biz zaten aslında ilk videonun altına bir correction koyduk zaten.
evet, evet,
Yani sen zaten orada linkleri vesaireyi tam detaylı bilgi vermiş oldun. Çok da kadın olmamanın da bir dezavantajı değil. Aslında bu göğüs kanseriyle smear test bende biraz karışıklık yarattı.
evet,
Yanıltıcı bir bilgi vermiş olmayalım. Göğüs kanserinde erken teşhis hayat kurtarır mantığından ziyade burada öyle bir şey yok.
evet.
Şey var, hani 50 yaştan başlıyordu değil mi?
Ya 50 ile 74 arası Ontario Breast Screening Program var.
50-74 arası. Tamam, bu da eğer aile geçmişinde varsa mı?
O yaşlarda öneriliyor. Ya o yaşlarda genel olarak alırsın. Aile geçmişin olsa da olmasa da olur diye düşünüyorum.
Aha.
Yani ama bu yaşlardan önce gidip yani ben hani bir screening yapmak istiyorum dersen o zaman senden bir family history istiyorlar genel olarak.
Hı hı. Ha. Evet.
Yani bu da şöyle bir sıkıntı doğuruyor. İşte kanser olasılıksal bir şey. Yani 35 yaşında da olabilir, 50 yaşında da olabilir ama istatistiksel olarak sağlık sistemini sıkıştırmamak için en yoğunlaştığı yaşlara odaklanıyorlar burada.
Evet. 25, 20 yaşında bile olur. Hı hı. Anladım. Biraz daha 50 yaş sonrasında en azından böyle bir sorun varsa ben tedavi edeyim diyor.
Evet. Evet.
Bu konuda senin bir fikrin var. Onu
Daha sonra söyleyeceğiz.
şey yapacağız, geleceğiz.
Ben sana şeyi sormak istiyorum. Yani buradaki genel olarak 3 senedir buradasın.
Hı. 3,5 sene, evet.
3,5 senedir buradasın. Yani Türkiye'den geldin.
Hı hı.
Dışarıdan gelen bir insan olarak, buradaki sağlık sistemini deneyimleyen bir insan olarak ailenle, çocuğun var.
Hı hı.
Yani buradaki sistem efektif çalışıyor mu sana göre?
Hı.
Çalışıyorsa neden çalışıyor? Çalışmıyorsa neler senin gözüne çarptı?
Ya şimdi şöyle, ben bir önceki videoda da aslında bahsetmiştim. Evrensel sağlık sistemi kullanıyor Kanada.
Evet.
Evrensel sağlık sisteminin Amerika'daki tamamen özel sağlık sisteminden ya da Türkiye'deki sosyal güvenlik sisteminden daha iyi olduğunu savunuyorum ben.
Hı hı.
Ama Kanada'daki mevcut sistem efektif çalışıyor mu diyorsan ben pek katılamayacağım buna.
Hı hı.
Yani Kanada'da, hatta ben bir önceki videoda direkt walk-in'lerin bile ben gereksiz olduğunu düşünüyordum. Ya mesela şimdi şöyle, 4 yaşında çocuğumuz var bizim.
Hı hı.
Şimdi biz doktora gidiyoruz. Doktora gittiğimizde diyoruz ki ya biz evde böyle böyle sıkıntılar olabiliyor. İşte bazı şeyler mesela bizim canımızı sıkıyor. Bunlar bize şüphe uyandırıyor dediğin birkaç tane. Bunu her anne baba bilir. Hani ya çocuğun şu şeyleri bize biraz tuhaf geldi falan dediğimiz şeyler oluyor.
Hı hı.
Bunlarla ilgili ya en azından bir kan tahlili yapsak, şu çocuğun bir kanlarına bir baksanız değerlerine, bir vitaminlerine baksanız, bir eksik bir şey varsa biz ona göre şimdiden siz bize reçetesini yazsanız da biz erkenden önlemimizi alsak dediğimizde bir sorun yokken ben niye test yapıyorum şimdi cevabını alıyoruz.
Hı hı. Aynen.
Şimdi bu şöyle olabilir bu arada. Yani ben bunu ben tıp dünyasının içinden gelen bir insan değilim. Belki kendince haklı olabilir doktor.
Hı hı.
Ama karşı tarafa hissettirdiği şey şu. Yani ya arkadaşım demek ki bizim hani o zaman ben kafamı yarayım öyle geleyim de sen anca o zaman bak bana. Yani ya diyoruz ki bizde zaten bir sorun var demedik. Bir sorun var diye bak da demedik. Ya bir bak bakalım belki var. Belki önceden göreceksin. İşte az önce söylediğim o. Kanada'da şu cümle yok. Erken teşhis hayat kurtarır. Konu ne olursa olsun yok.
Evet.
Yok yani bunu yapmıyorlar. Bunu yapmamalarının sebepleri nedir? Bilemiyorum. Ama ben bu konuda biraz baktım, hani biraz bakarak oldum diyeyim. Hani kendi çapımda.
Evet.
Hani nedir ne değildir ben severim çünkü ülkelerin hangi ülke olursa olsun, bu Türkiye'deyken de benim böyleydi. Bir ülkenin mevcut durumuna bakıp da hemen aa bu tükaka, aa bu çok güzel demeyi oldum olası sevmem ben. Ya Kanada'da şimdi 100, ben hani 100 yıl demeyeyim şimdi abartmayayım ama hani en azından böyle bir 40 yıldır 50 yıldır belki oldum olası bütün dünyanın her yerinde şöyle bir bilinç vardır. Kanada refah seviyesi yüksek, her konuda insanların her zaman halkının yanında sorunları çözen bir ülke.
Evet.
Yani bu hep böyle duyuyoruz bunu. Şimdi kendi kendime bu sefer diyorum ki ya bu kadar kötü olamaz demek ki sağlık konusu. Yani sadece reklamla veya çok muhteşem bir kamufle taktiğiyle sadece bu kadar büyük bir sorunu saklayamazsın. Demek ki bir şey oldu ki bu bozulmaya gitti. Demek ki önceden iyiydi. Şimdi ben buna baktım. Hatta ben buraya yazdım. İsteyenler ilgilisi araştırabilir. İsim yanlış söyleyebilirim. Galiba Fransız asıllı galiba biraz Quebec tarafından.
Fransızca.
Jean Chrétien diye bir adam bu arkadaş, başbakan 1990'lı yıllarda o dönemin liberal hükümeti olarak geliyor iktidara ve 80'li yıllardan sonra o dönemde bir işte petrolden gelen paranın federal hükümete aktarılması ama oradan eyaletlere aktarılmasında çok ciddi kesintiler oluyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Bu adam bu politikayı olduğu gibi değiştiriyor.
Eyaletlerle federal hükümet arasındaki para trafiğini iyiden iyiye açıyor, sınırları kaldırıyor ve o aradaki bütçe açığını kapatınca o bütçedeki farkı olduğu gibi sağlığa yatırıyor.
Hı
Yani sağlığa çok büyük bir yatırım yapıyor. Hatta bunu Kanada'da çok eskileri muhtemelen biliyordur herhalde. Hani böyle 50 yaş 60 yaş üstü Kanadalılardan bahsediyorum. Onlar muhtemelen biliyordur. 1994'te Kanada Refah Reformu diye böyle bir adamların böyle bir tabiri var. Ve ciddi anlamda da yükselişe geçmiş.
hı.
Şimdi bu muhtemelen 2000'li yılların başında yine burada normal iktidarlar değişiyor.
Tabii.
İşte hani liberal gidiyor, konservatif geliyor, sosyal demokratlar, bir şeyler oluyor sonuçta. Bir şey oluyor ve bir şey değişiyor. Ben ülkenin dinamiğine çok hakim değilim. Ondan sonra sağlık sistemi gittikçe kötüye gelmeye başlıyor. Ta ki 2015 yılına kadar.
Hı hı.
2015 yılında mevcut hükümet iktidara ilk ele aldığında sağlık konusunda tekrardan reformlar yapacağını söylüyor ama yapmıyor. Benim anladığım o.
Evet.
Yani bahsettiği 2015'teki reform hareketlerinin hiçbirini yapmamış. Dolayısıyla eski sistem gitgide gitgide kendini çürütmeye başlıyor yenileyemediğin için. Yani bu 2015 çok ciddi bir süre. Neredeyse hani şimdi üzerinden 10 sene geçmiş, hani 2025'e ne kaldı şurada? Şimdi sen 10 yıllık bir sürede hiçbir reform yapmazsan sağlıkta 10 yıl öncesinin bütçe planlarıyla vesaireyle zaten bir hareket bekleyemezsin.
Evet.
Bak biz sadece biz değil, yeni gelen birçok kişiyle konuşuyoruz burada.
Evet.
Türkiye'den de değil, herkese. Family Doctor dediğimiz bu aile hekimi soruyoruz. Adam diyor ki 4 yıldır bekliyorum.
Aile hekimi yok. Aile hekimi yok.
Yok. İşte yani şimdi reform dediğin bunu düzelterek olur.
Evet.
Senin bunu düzeltmen lazım. Şimdi bu konuda hatta bizim izleyicilerimizden, dinleyicilerimizden biz bu konuda yorum da aldık. Çok da haklı bir yorum. Hatta senin de bu konuda bildiğin kişilerden tecrübelerin falan da var.
Doğru.
Ben onu sana sormak, o konuda senin fikrini almak istiyorum.
Hı hı.
Adam doktor, doktorun üzerine yüksek lisanslar, işte yok pratisyen hekim, o bu.
Evet.
Onlarca doktorluk eğitimi. Yani ben detaylarını bilemem ama Kanada'ya gelip adam Uber şoförlüğü yapıyor. Niye? Çünkü denkliği yok.
Kesinlikle. Trajedi.
Bu inanılmaz bir trajedi. Ya öyle böyle değil. Bunu bende bile izahatı yok. Doktorlar bu konuda ne düşünür ben çok merak ediyorum yani. Senin de o konudaki ben fikirlerini merak ediyorum.
Şimdi gerçekten işte bu çok hani biz diyoruz ya, ben Amerika'dan buraya geldiğimde kafamda şöyle bir şey vardı. Skilled immigrant ya. Evet, mantıklı olan bu.
Evet.
Akıllı adamları al. İşte yani ülkene katma değeri olan insanlar var. Tabii ki mavi yakalı insanlar da gerekiyor. İşte ne bileyim marangoz da gerekiyor. Bir şey demiyorum.
Hı hı.
Tesisatçı da gerekiyor ama bunlar öğrenilmeyecek şeyler değil. Ama skilled immigrant çok önemli bir şey. Bunları alıyorsun.
Evet.
Güzel. Ben buraya geldiğimde şöyle bir şeyle karşılaştım.
Ya bu buraya çok inanılmaz skilled immigrant, yani kalifiye insan geliyor ama bu kalifiye insanlar kendi hallerine bırakılıyor. Mesela Almanya'daki sistem yok burada. Almanya ne yapıyor? Diyor ki ben Türkiye'deki sağlık sektörünü öyle ya da böyle tanıyorum.
Hı hı.
Almanca öğren. Belli şartları şey yap, kriterleri geç, göster bana diplomanı falan filan, gel en azından seni sağlık sistemine entegre edeyim.
Hı hı.
Tamam, hemen böyle hani ameliyatlara falan girme ama ameliyat yapan adama yardımcı ol.
Hı hı.
Sağlık sistemine entegre ol, hemşire ol falan filan ol.
Evet.
Bunu güzel yapıyor.
Almanya'da böyle mi ilerliyor?
Almanya'da böyle ilerliyor. O yüzden mesela Türkiye'den şu anda bütün doktorlar, şeyler, ekonomiden şikayet eden insanlar kaçıyorlar.
Tamam.
Almanya'ya gidiyorlar.
Hı hı. Yani Almanya'ya gidenlerin sebebi bu.
Kaymak tabakayı alıyor ve hemen kullanıyor.
Evet, hemen kullanıyor.
Hemen kullanıyor.
Evet.
Şimdi burada doktorları çağırıyorsun. Skilled immigrant insanları çağırıyorsun. Yani kalifiye insanları çağırıyorsun. Getiriyorsun buraya.
Evet.
En azından şunu yapman lazım. Alt kategorilerde işini görecek sağlık sektörüne entegre et.
Evet.
Onlara bir köprü sun. Hemen icraata geçsinler. Bu ağırlıkları hemen kaldırsınlar ortadan. Yani milletin üzerinden, bu sağlık sektöründeki insanların üzerinden yükü biraz biraz olsun alsınlar. Ondan sonra onlara bir şey sun. De ki 2-3 sene sen çalışacaksın. Şu sınavları geçeceksin. Şu ekstra eğitimi alacaksın. Biz de seni doktor yapacağız de.
Bir roadmap sun.
Böyle bir yolsun.
Evet, evet.
Ama sen getiriyorsun buraya doktoru. Yani çok trajik olay var. Yani Toronto'ya gittiğinde Toronto'daki Uber driverların, yani taksi şoförlerinin yarısı doktor, hatta şaka yapıyorlar. Diyorlar ki yani kalp krizi geçireceksen en iyi yer Uber'de geçirmek.
Ambulans çağırma, Uber çağır.
Kesin yarısı doktordur diye.
Evet, ambulans çağırma, Uber çağır diye laf var burada.
Trajedi. Şimdi bu insanlar geliyorlar. İşte Polonya'dan geliyor, Türkiye'den geliyor, şuradan buradan geliyor. Bu insanlar çok kaliteli insanlar. Alanlarında uzman insanlar. Yetenek, yani skilled immigration'a inanıyorlar, geliyorlar. Sen diyorsun ki sıfırdan okula gideceksin. Sıfırdan şey yapacaksın. E şimdi öyle bir para yok ki. Öyle bir şey yok ki. Sen nasıl bu adamı götürüp de şey yapacaksın bridge program yapmadan, şeylere tabi tutmadan, yani bir yol sunmadan, bu adamın niteliklerini şey filtreden geçirmeden, ona bir road map, yani bir yol haritası sunmadan nasıl yapacaksın?
Evet. Hı hı.
Adam geliyor buraya, alakasız bir meslek dalında resmen kaynak israfı yaratıyorsun.
Evet. Evet.
Mesela diş hekimliğinde bu farklı biliyorum. Ben mesela arkadaşım var İran'dan. Onun eşi diş hekimi.
Hı hı.
Onlar da böyle bir sınavlar sunuyorlar. Gene belli paralar vermen gerekiyor ama yani.
Denklik için mi?
Denklik için. Yani onlar bir 30-40 bin dolar bir paralar harcadılar 2-3 sene zarfında. Ama onun eşi zaten diş hekimiydi, nitelikliydi.
Hı hı.
O sınavları geçti ve lisansını aldı, diş hekimi oldu.
Hı.
Ama doktorluk böyle değil. Kolay değil.
Evet.
Yani bu konuda şu anda muhalefet liderinin çok büyük eleştirileri var. Liberal hükümete.
Ha, evet. Hı hı.
Bunların ben Değişeceğini umuyorum. Acilen değişmesi lazım. Çünkü buradaki insanları aslında depresyona iten bir şey. Buradaki beklentilerin gerçekten boşa çıkmasını sağlayan bir şey.
Ya tabii ki. Hı hı.
Yani bu kadar kaliteli insan varken sen sağlık sisteminde doktorluksuzluktan yakınıyorsun. Ama şoförler, sokaktaki şoförlerin yarısı doktor. Çok büyük bir kaynak israfı.
Kesinlikle. Yani her iki yönlü de hem de.
Yani bu çok büyük bir problem Kanada'da. Yani ikinci olay şu Kanada'da. Yani genel olarak mantık sağlık sisteminde önleyici sağlık modeli yok. Yani preventative dediğimiz, yani hastalığı önleyici.
Evet.
Onun öncesinde, hastalıktan önce teşhis koyup ona göre hareket etme sistemi yok.
Hı hı.
Yani burada daha çok treatment based, iyileştirici sağlık modeli var. Yani sen bir hasta olacaksın.
Önce bir hastalan.
Yani şimdi öyle olmasaydı, şimdi gene bu konuda da mesela şu anki muhalefet liderinin çok muhalefet partisinin eleştirileri var liberal hükümete.
Hı hı.
Diyor ki yani bu kanser taramalarını geliştirelim, şey yapalım. Çünkü sen kanser taramasını erken yapmıyorsun. İşte 30-40 yaşında yapmıyorsun. Çok basit bir ultrasonda çıkacak bir şey.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Bir chest scan'le çıkacak bir şey. Bunu yapsan çok kısa bir sürede onu çözeceksin.
Hı hı.
Çünkü hastalık yayılmamış. Ama sen bunun metastaz olmasını sağlıyorsun. Daha sonra aylarca süren, sağlık sistemini yoran, iyileştirici bir tedaviye şey yapıyorsun ve sistemin tıkanmasına neden oluyor.
Bir tedavi, evet. Peki bir şey soracağım. Hangisi sence daha pahalı, daha çok yatırım gerektiren bir şey? Erken teşhisin kurulacağı bir sistem mi daha pahalı olur, devlete yük olur?
Evet.
Yoksa iyileştirme sistemi mi daha fazla yük olur?
Kesinlikle preventative, yani önleyici daha faydalı olur. Çünkü sen faydalı olur.
Faydalı. Peki hangisi daha uygun fiyat olarak?
Ya şimdi ben treatment based'in çok daha pahalıya patladığını biliyorum. Çünkü kanser tedavisinde, çünkü yani sen bir kanser ilerledikten sonra uzun bir terapi sürecine giriyorsun.
Ha, evet.
Belki sen onu ufak bir surgery ile hemen bir ameliyatla çözeceksin.
Hemen çözeceksin. Ha, anladım, anladım.
Belki bir kere de çözeceğin şeyi sen onu aylara yayıyorsun. Sonra ne oluyor? Belki sen ondan kurtuluyorsun. Kanser metastaz yaptı. Sen radyoterapi yaptın, kemoterapi yaptın.
Hı hı.
Belli bir süre hastalıktan kurtuldun ama hastalık ilerledi, vücudunu sardı. Belki yine çıkacak.
Evet,
O treatment, yani o tedavi süreci yeniden başa sarıyor. Yani bir cycle'a dönüyor olay.
anladım. Ya aslında burada işte konuşmanın başında geldiğim nokta hani diyorum ya aslında sistemin kendisine baktığında tertemiz bir sistem, bir problem yok.
Anlatabiliyor muyum? Evet.
Ama sistemi uygulanabilirlik açısında hükümet yanlış yerlere yatırım yapıyor demek ki.
Evet yani.
Yani yanlış yere yatırım yapınca da bu sefer sana bana sirayet ediyor bu konu. Halbuki dediğin gibi 5 dakikaya hani beni 30 yaşında herkese de ki ya gidin kardeşim bir göğsü baktırın komple.
Kesinlikle evet.
Bir baktırın, ben bunu destekliyorum de. Kimde sorun varsa çıksın ortaya. Dediğin gibi sokakta niye düşüp bayılmamı bekliyorsun benim müdahale etmek için?
Evet.
Bu çok yanlış. Yani bu Kanada'nın dünyanın en güzel bence sağlık sistemlerinden birini bu kadar kötü halde yönetmesi de Kanada'ya yakışmıyor bu arada. <laughs> Yani adıyla uymuyor.
Kesinlikle. Şimdi işte burada aslında yani özel sağlık sisteminin de biraz ne kadar önemli olduğunu, önemli bir rol oynayabileceğini görüyoruz.
Hı, entegre olabilir mi?
Yani benim gördüğüme göre ben İsveç'le ilgili bir program izledim.
Hı hı.
İsveç'te sağlık hem özel hem devlet. Yani eğer devlet sana o hizmeti sunamıyorsa devlet onun parasını veriyor. Seni özelde tedavi ettirebiliyor.
Tamam.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Sen özelle, özel hastanelerle, hastane modeliyle tabii ki bu yani insanların kanını emen bir özel sistem olmamalı. Yani Amerika'daki gibinden <laughs> bahsetmiyorum.
Ha, anladım.
Yani belli, kontrol altında.
Evet.
Tabii ki profitable ama yani bütün hastanelerden bütün doktorları çalıp daha fazla para verip bir standardı olmalı bu işin.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama o yükü alabilirse insanlar da inisiyatif alabilirse mesela sen biliyorsun ki yüksek kolesterolün var. Senin daha çok check-up yapman gerekiyor. Belki senin belli problemlerin var.
Evet, daha çok o. Evet. Hı hı.
Senin 100 kişiyi ikna etmeden bu işleri özelde de halletmen gerekiyor. Mesela o yükü alırsa o özel hastaneler, yani o devletle özel bir denge kurulabilirse daha sağlıklı bir sistem olabilir.
Evet. Hı hı.
Yani mesela burada sen biliyorsun ki sen belki biraz para verip bir check-up yapmak taraftarısın. Yani bunun için Türkiye'ye gitmek zorunda niye olasın?
Yani evet.
Meksika'ya gitmek zorunda niye olasın?
Evet. Evet.
Belki sen sağlığın için inisiyatif almak istiyorsun.
Evet.
Paran da var.
Evet.
Paran da var, gene yapamıyorsun.
Hı hı.
Yani burada da böyle bir sıkıntı var.
Doğru.
Yani mükemmel bir sistem yok ama şunu da göz ardı etmemek lazım.
Evet, yani hı hı.
Yani Kanada'da her şey güllük gülistanlık bir ütopya. Öyle bir şey kesinlikle yok.
Hayır hayır, hiçbir ülke gibi nasıl ki hiçbir yer olmadığı gibi Kanada'da cennet falan değil. Öyle bir şey yok.
Yani hiçbir ülke için değil.
Yani o değil, tabii ki değil.
Amerika'da öyle değil. Değil.
Tabii tabii. Yani her ülkenin problemleri var. Burada önemli olan ne kadar, yüzde kaç problemleri var. Bunlar önemli.
Yani
Ben oldum olası geldiğim ilk 6. 7. ayımdan beri hep şunu savunuyorum. Niye yapmadıklarını da anlamıyorum bu arada. Ben şöyle düşünüyorum. Walk-in kliniklerdeki bütün hekimlerin bence aile hekimlerine dönüştürülmesi lazım ve bence walk-in'in kaldırılması lazım diye düşünüyorum. Türkiye'deki sağlık ocağı mantığını buraya oturttuğunda otomatik olarak çözülüyor.
sağlık ocağı gibi. Evet, olabilir.
Çünkü bazı medical center'lar var burada. Çok işlevli, yani inanılmaz güzel bir şey.
Hı hı.
Gidiyorsun, içinde walk-in klinik var. Eğer family doctor'ın varsa ayrı bir büroda family doctor var. Başka o, hani family doctor'ı olanlar ona geliyor. Yine aynı binada Life Labs falan gibi yerler var veya laboratuvarları var.
Laboratuvarlar var.
Orada kan tahlillerini falan aynı yerde yapıyorsun.
Onları yapıyorsun. Evet, güzel.
X-ray cihazları var. Film çekilmesi gerekiyorsa bu yapılıyor. Ama niye mesela walk-in var hala? Halbuki o medical center'a yapılan yatırımı sadece walk-in'e yapsan, walk-in'i biraz daha yukarı çıkarsan, walk-in'i küçük çaplı bir sağlık ocağına çevir, doktorunu da family doctor yap.
Küçük çaplı bir hastane yapmak lazım. Evet.
Bunun neden yapılmadığıyla ilgili gerçekten hiçbir fikrim yok. Bunu belki ama ben beni en azından bilen bilir. Ben biraz daha ülkenin dinamiklerine hakim olunca ben bunu bilirim. <laughs> Niye böyle olduğunu ben anlarım muhtemelen.
<laughs>
Çünkü rahat edemiyorum.
Ya, sağlık sistemi biraz sıkışıyor.
Öğrenmem lazım. Hı hı.
Yani şöyle bir şey var. Bu doktorları bir de bu ülkede tutma meselesi var. Yani şimdi şöyle bir de sıkıntı var.
Heh, evet.
Şimdi sen atıyorum mesela Princess Margaret diye bir hastane var.
Nerede bu?
Bu Toronto'da.
Hı hı.
Yani Kanada'nın en eski köklü muhteşem hastanelerinden biri.
Okey.
Şimdi sen burada bir surgeon'sın diyelim. Yani sen burada bir şeysin, cerrahsın.
Hı hı.
Adamlar sana işte senede diyelim ki 300-400 bin dolar para veriyorlar.
Okey.
Texas'tan bir telefon geliyor sana. Diyorlar ki sign up bonus 1 milyon dolar. Maaşın da 800 bin Amerikan doları.
<laughs> Yine aynı olsun. Ha. Ne yapacaksın? Nasıl hayır denir buna?
Zor.
Çok zor yani çok zor.
Zor ve dikkat edersen ve istatistiklere bakarsan yani Kanada'nın tıp eğitimi gayet iyi. İşte en büyük aslında benim şey yapamadığım şey bu, kaldıramadığım, kabullenemediğim şey bu.
Kabullenemediğin
Hani biz diyoruz ya Türkiye'de insanlar gidiyorlar başka ülkelere, orada işte beyinlerimiz kaçıyor. Ya senin beyinlerin <laughs> yani sadece seninki kaçmıyor.
bütün ülkeler.
Kanada'nınki de kaçıyor.
Kanada'nın evet. Evet.
Yani o gelişmiş ülkelerdeki insanlar da hep bir daha iyi bir ihtimal var mı?
Hı hı. Evet.
Onu değerlendiriyor.
Evet.
Yani sen her zaman yetenek daha iyi muamele gördüğü yere kaçar. Bundan kaçış yok.
Ya öyle evet.
O yüzden öyle bir sistem yaratman gerekiyor ki yani sadece böyle milli duygular falanla insanları sen tutamazsın.
Yo yo o tutmaz. O olmaz.
Tutamazsın. Ben görüyorum yani bunu gerçekten uzman insanlar hani alanında çok yetkin.
O olmaz.
Çünkü Kanada'daki üniversitelerde iyi, profesörler de iyi, araştırmacılar da iyi.
Evet. Evet.
Bu insanları senin kaçırmayacağın bir sistem yaratman lazım. Onları ihya etmen lazım.
Bak üniversite profesörlerini kaçırmıyor mesela. Niye? Çünkü eğitimi halletmiş.
Orada bir şey var. Onlarda bir standart var. İyi para veriyor.
Heh, işte ona tam onu halletmişten kastım tam olarak buydu.
Çok, çok iyi bir maaş var. Profesörlerin çok iyi bir maaşı var burada.
Şimdi sen profesörü hallediyorsun. Niye senin devlet politikan bunu daha önce konuştuk.
Evet.
Türkiye'deki sağlık turizmi gibi eğitim turizmi var burada çünkü.
Onu kaybetmek istemiyor Kanada. Eğitimimden ödün veremem diyor. Çünkü ben eğitimimle iyi kötü ayrı ama eğitim sistemimle yaptığım reklamla ben buraya insan alabiliyorum diyor.
Doğru, doğru.
Alabildiği için de o profesörü kaçırmak istemiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı şeyi aslında sağlıkta yapması lazım ama sağlık eğitim gibi değil.
Yapman lazım.
Çünkü eğitim profesörde profesörün kendisine sen yatırım yapıyorsun.
Evet.
Ama sağlıkta bir sürü cihazlara da yatırım yapman gerekiyor, binaya da. Ben bu konuda en azından kendi özelimizde, burada yaşadığım yer özeline biraz bir tık şanslı hissediyorum kendimi şu anlamda.
Hı hı.
Kanada'nın belki de en iyi London Health Science denilen bir araştırma Ar-Ge merkezi var burada.
Hı hı.
Çok büyük bir hastanesi var. Aynı üniversite hastanesi gibi ama değil.
Biliyorum, evet.
Bunun yanında bir çok büyük bir çocuk hastanesi, Kanada'nın en büyük çocuk hastanelerinden bir tanesi var.
Kanser hastanesi de var.
Evet, kanser hastanesi var, üniversite hastanesi var ve buranın nüfusu 700 bin. Buna rağmen bütün yani çevre illerden vesaire çok ciddi bir yatış alıyor buraya.
Evet. Merkez. Tabii.
O yüzden dolayısıyla ben o konuda biraz şanslı hissediyorum kendimi.
Evet.
Toronto'ya nazaran daha hızlı bir şekilde sonuç alabiliyoruz.
Kesinlikle öyledir.
Evet.
Bir bilinmeyen şeyden bahsetmek istiyorum. Yani göz ardı edilen Amerika ile Kanada arasında.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir durum var. Amerika'da ben şeyi de eleştiriyordum. Aile birleşimi zor Amerika'da. Aile birleşimi. Yani anneni, babanı, genelde yaşlı insanları senin sponsor edip getirmen çok uzun süreler sürüyor Amerika'da.
Okey.
Ve ben bunu eleştiriyordum. Diyordum ki ya neden insanlar hani ailelerini getirmesine zorluk çıkarıyorsun falan. Şimdi aslında biraz anlıyorum.
Şimdi anlıyorum onları.
Şimdi burada mesela aile birleşimi var.
<laughs> Çünkü Kanada'da kolay.
E şimdi senin genelde insanlar yaşlı oluyorlar.
Evet.
Getirdiğin insanlar ve bu insanlar sağlık problemleriyle geliyorlar.
E tabii.
E şimdi bu insanlar burada çalışmadılar. Burada vergi vermediler. Buranın ekonomisine katkıda bulunmadılar.
Evet.
Şimdi oturum alıyorlar, geliyorlar buraya güzel ama bu insanların hepsinin sağlık problemi var.
Var.
Ve bunların da sağlık sistemini tıkamada bir etkileri olduğunu düşünüyorum.
Ben inanıyorum. <laughs> Bir de şöyle bir şey var.
Düşünüyorum. Yani
Bir şey eklemek istiyorum. O getirdiğin insanların, şimdi senin bir göç portföyün var.
tabii
Sana Finlandiya'dan göç gelmiyor.
gelmiyor aynen.
Yani soğuk ülke hastalıkları gelmiyor. Sana Orta Doğu, Arap ülkeleri veya biraz daha uzakta işte Çin, Uzak Doğu vesaire buralardan geliyor.
Uzak Doğu ülkeleri.
Şimdi oradan gelen yaşlı insanın profilinin hastalıkları az çok belli. İşte kolesterol, yüksek tansiyon, hani bu böyle şey. Şimdi sürekli bakım gerektiren hastalıklar, yani sürekli ilaç bakımı gerektiren hastalıklar.
Hı hı.
Sen bunu olduğu gibi alıyorsun. Bu sadece bu arada sağlık konusu için değil. Buraya gelen herkes sorunlarıyla birlikte geliyor.
Evet.
<laughs> Herkes her şeyini beraber getiriyor.
Bir filtreleme kesinlikle olmak zorunda.
Kesinlikle bunları başka zaman belki başka konuların konusu gibi duruyor.
Konuşuruz. Bence güzel bir özet oldu bu.
Oralarda entegre ederiz. Evet, ben teşekkür ediyorum. Hem birinci konudaki yanlış anlaşılmaları ya da havada kalan konuları biraz daha sanki bağladık gibi oldu.
Evet.
Hem de güzel bir devam oldu ama Kanada'da yaşayan, sağlık konusunda çok enteresan problemler yaşayan bence çok fazla insan vardır.
Bence de öyle. Mutlaka.
Yani eğer ulaşırsanız, konuşmak isterseniz, anlatmak isterseniz, bize de danışmak isterseniz ya da bizim derdimizi de anlatın <laughs> derseniz onu da anlatırız.
Tabii ki.
Başka eklemek istediğim bir şey yoksa peki o zaman kendinize iyi bakın.
Bence güzel bir özet oldu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.